Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars TikTok izleyeceğiz. Şişko şeyler, şişko karakterler olursa ne olur? Başlayalım. Hmm. Bike. Uh, Primo is here. Neyse bunu izlemiştim. Ama siz de izleyin. <laughs> Öyle niye yaptın? Oh God. Ha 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 ha. O headshot. H S çek. Crow geldi. Of. Gaz. O da öbür taraftaki gaza. Bang. Crow ikisini de öldürdü. Tamam. Sen, sen de koş. Şöyle öldürdü. <laughs> Gutta. Git. Bu kim? Bir. Poco. O benim. Diyor. Ay, al. Ulaşmıyor. <laughs> O kadar şikolata. Takalas laka. <laughs> O bu. Selamun aleyküm. O bu öldürdü. Hemen arkadaş alalım diyor. Bu da hayır dedi ve ağzına sıktı. Cin Dynamite'le Barley öldürdü. Saklanayım derken. Ama her ama görünüyorsun sen şimdi. Cine bak ya, hayvan gibi. Bildim. Görünüyor. Şöyle bak. Ağzına ağzına. Sık ağzını. Çekme onu. Ay bu. Tahmin ettim. Shelly de aha öldü. Nita kazandı. Nita'ya bak. <laughs> Bro Stars. Tamam abi sus. Heh, bunu izleyelim. Biraz izlemiştim galiba ya. Bu ne lan? Böyle oyun mu olur? Ben bu oyunu biliyorum. Bunu geç. En baştan izliyorum. Yok. Pam.
Crow. Crow'a bak. Kaçtı. Attı. O, o, o göbekle nasıl zıpladım Pem. <laughs> Sese bak. Ay, burnu gitti çocuğun. Kimi çağırdın? Bakalım. Dur. Mecha Crow, Beyaz Crow, Karanlık Mecha Crow, Anka Crow. He. Dört kişi çağırmış. Beş kişiler. Ama altı Mecha Crow'u niye çağırmadı? O virüs bit. Boss geldi, kaç. <laughs> Nasıl da kaç? Pem kaç. Geliyorlar. Pem zayıflayacak kesin. Bu gidişle zayıflar lan bu. Hep böyle yapın, tamam mı, zayıflasın. Göbek aa zayıflıyor vallahi da. Arkadaşlar biliyordum. <laughs> Tamam bir de. Oha. Tövbe. Zayıflıyor lan. Arkadaşlar biliyordum. Size söyleyeyim. Özür dilerim arkadaşlar. O krallar. O genç oldu, şaka. Genç olmadı ama zayıfladı. Oha, havada kaldılar. Pem'e bak. Oo. İnce Pem. Kralın sesi. Oo. <laughs> Virüs bir aşık oldu. Boss da onu öldürdü. Boss da. P U B G'nin oha ikisine de girdi. Ne oldu lan? Kim düş? Aa, Nita düşüyor. Oha, ne olacak acaba? Gel gel. P U B G içinde Brawl Stars. Aynısı zaten. Ama böyle silah falan var P U B G'de. O silah bu. Brock da gelmiş. Nita'nın ayısı. <laughs> Tipe bak. Aa, kutuyu düşürdü. Aa, Mortis. Aa. Oh. Vaça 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 bum yaptı. Vaça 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 bum. Ne? Cin.
<laughs> Tövbe. Ne oluyor lan? Aa, internet bağlantısı gitti cin. Tövbe. İyi. Sıktı bilmeden. Aa, mermisi bitti. Oha! <laughs> Her yer delindi. Spike bomba attı. Sıçradı ona ve yenildi. Koş hadi al. Piper'a bak. Hayır. Ay, kendisinin vurulmasını istedi. Ay gitti. O özel gücünü kullandı. <laughs> Kazan kafasında tavuk var. Aa, iyileşmiş. Ama yemek yiyor. Kaç dakika olmuş? Şöyle. Şöyle adam aa, sev, sevdi onu. O El Primo onunla aşık oldu Colt. Bu da onunla sevgili olmak istiyor. Bu olmak istiyor ama. O Spike'lara bak. Spike'ın bile sevgilisi var. Aa, saçını aldı. Kel kaldı lan.
Brawn and beauty.
El Primo.
Showtime.
Oha gitmiş ya. Bir de evlilik teklif ediyor. Koltuğu istiyor.
Bling bling.
İstiyor. Tabii.
Oh, that's gotta hurt.
Ya şeref.
Face of Fury.
İster misin şeref?
Prima Punch. Bullet Storm.
Adamsın be Colt.
Check out my guns.
Colt adam arkadaşlar. Oo, Colt'a bak. Tövbe. El Primo dalmış. Oo. <laughs> Of. Tövbe estağfurullah. Sansür. Az geri geldi. Oo, saça bak. Niye güldüm? Bence çok güzel olmuş. <laughs> Her şekli. Oo, şunlara bak. mister P ile Spike. Arkadaş olalım mı dedi, o hayır dedi. <laughs> Uyudu. Sen de misin sen? <laughs> Tokadı yapıştırdı. Gel diyor. <laughs> Nasıl da bekliyor. Zıplayacaklar. Aa, attı. Yapamam dedi, attı. Of. Şimdi aç. Hmm, diyor, duruyor. O silah. Galiba P U B G.
Oha, bu kim? Cin. Ya cine bak. Amerikan Sniper. Hayır, sniper'ı var. H S çekmese iyi iş. Ta ta ta. Burada cini buldum. Cin. Cini buldum dedi. Yanında. Yanında. Yanında hala ne diyor? Yerini belli o. Yer bakmaya oha. Yanındaki adamlar bakıyor. Kim var? Rico, Bull. Oha, şeye bak. Colt'a. Colt, Shelly, Rico, Bull.
Sorry, noob. <laughs>
Bobby geliyor. Sıkıyor. Öldü. Cin. Cin. Bu cine ne diyor? Takımını öldürdüm o. Of. Hayır, elleme. Elle. Oha. Bu ne lan? Oha. Ka Aa, kaçırdım mister P. <laughs> Pekmezi aktı. Oha. Buraya bak Brock. Tam çaktılar. Çaktılar. Barley kaçıyor Dynamite'da. Dynamite. Barley. Barley'nin annesi değil mi? Ha, değilmiş. Ama bu çok benziyor. Tavşanını tavşanı attı. Deli. Tavşanı, aa, bomba galiba. Tavşana yandı ha. Bunu yanıyor ya. Anladım. <laughs> Osurdu. Civcive bak. Dalacağız diyor. <gasps> Enerji içeceği. Ee, Mortis aldı. Dynamite kesme prosu aldı. İkisini de keser. Atıcı kesme prosu bu abi. Ya reklam niye çıktı? Bu bunlar deli ya. Mal bunlar. Ya öyle niye H S çekiyorsun? Ayağından vur. Neyse. Niye taktıysam bunu.
Oo, kaslandı. Oha, ne oluyor? Mor, oh, kaçsınlar. <laughs> Bassınlar biraz. Yarası. <laughs> Nasıl öldü? Ben aldım. O öldürdü galiba. Yok, bayılttı. Aha. Hayır. Aa, kafası kelmiş. Bunu öğrendik. Aldım. Tavşan. Hayır. Ateş ya. <laughs> Nasıl da geliyor. Yandı. High school, okul. Bunlar mesaj atıyor falan. Emzur Leon. Gölgesinden anladım. Oh. Yeni öğrenci Leon. Ama herkesten utanıyor. Bunlar galiba kıskandı. Aa, bu El Primo. Okulun kaba çocukları. Okulun zorbaları bunlar. Bunlar okulun zorba. Of. Yapıştı zorbalar. Tövbe. Ne yapıyorsun lan? Ay. Bunlar da seviniyor. Bunlar da zorba.
Buenas noches.
Ne diyorsun? Bakayım. Nita mı? Ay. Nita sevgilisi ya. Aynen Nita. İğrençler. İğrençler. Nita geldi. Leo.
What happened? Hello, hello, hello.
Hayır, Rosa aldı. Rosa da, Rosalar da zorba. Bunlar zorba. El Primo da zorba da El Primo yok. Hadi. Co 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 co. Öf. Tövbe. <laughs> Nasıl da yapış. El Primo kaldı. Gitti. Ayısını içe, o ayısını attı. Tövbe. Hemen de sevgili oldum. Ee, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitti. Herkese benden herkese benden ne ya? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evde kalın. Bay bay.